Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza Türkçe Haber'e hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin bulduğu aşılarla ilgili olarak akıl almaz gerçekler ortaya çıkmaya devam ediyor. Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok noktasında İnsanlar bu sıvılara bağlı olarak vücutlarında çeşitli hasarlar meydana geldi ve çeşitli hastalıklar yaşadıklarını ifade ederek sağlık kuruluşlarına başvurdular. Bugün itibariyle Almanya'da yaklaşık 1 milyon 750 bin kişinin bu sıvılara bağlı olarak şikayette bulunduğu, bunlarla ilgili olarak doktorlara müracaat ettiği ortaya çıktı. Peki bu kişilerde en çok görülen hastalıklar, rahatsızlıklar neler? Hemen bunları sizlerle paylaşacağım. Eğer bu belirtiler sizde varsa mutlaka doktorunuza gitmenizi tavsiye ediyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu hastalıklarla ilgili olarak daha pek çok iddia var. Bunların hepsini tek tek biraz sonra sizlerle paylaşacağım. En çok görülen rahatsızlıklar: halsizlik, baş ağrısı, eklem ağrıları, mide hastalıkları, kalp ve damar hastalıkları, felç geçirenler, inme ve pıhtı atması, tansiyon, şeker, romatizmal hastalıklar, ciddi seviyede unutkanlık, Parkinson, Alzheimer çok ciddi anlamda görülmeye başlandı. Değerli izleyicilerimiz, birilerinin aklına şu gelebilir: bu hastalıklar zaten vardı diye. Evet, bu hastalıklar zaten vardı. Ancak hasta sayısında çok büyük bir artış var. Pek çok hastanelerde şu anda yer bulunamıyor. Hastaların pek çoğu tedavi olamıyor ve maalesef şöyle de bir durum söz konusu. Doktorların pek çoğu bunun sıvılarla bağlantılı olmadığını iddia ediyorlar. Bu sıvıların insan hayatına zararlı olduğunu gösterecek herhangi bir testin olmadığı bir gerçek. Bunu söyleyen doktorların elinde aslında hiçbir bilimsel done yok, hiçbir araştırma yok. Çünkü bu sıvıların yararlı olmadığını ifade eden herkesi adeta aforoz ediyorlar. Diplomalarını ellerinden alıyorlar, çalışma lisanslarını iptal ediyorlar. Almanya'da yaklaşık 1 milyon 750 bin kişi önce aile doktoruna giderek bu sıvılardan sonra vücutlarında çeşitli rahatsızlıklar olduklarını ifade ettiler. Ancak ne hikmetse bu aile hekimlerinin hiçbiri bunu kabul etmek istemedi. Çünkü bu aşıları vuranlar bu aile hekimleri.
İnsanların bu rahatsızlıklarını ispatlayacak ellerinde bir testi yok. Bu sıvılardan sonra sağlıklarında ciddi hasarlar oluştuğunu ifade eden insanlar sağlıkçılar tarafından, büyük bir kısmı tarafından kapı dışarı ediliyor. Bununla ilgili olarak şu anda Almanya'da açılmış olan pek çok dava var. Bu davalar devam ediyor. Bunun yanı sıra Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin şirketi olan BioNTech'ten bu kadar iddia ortadayken tek bir açıklama dahi yapılmıyor. Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Profesör Özlem Türeci ortada yok. Şimdi Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci İngiltere Sağlık Bakanlığı ile bir anlaşma yaptılar. Önümüzdeki günlerde piyasaya çıkartacakları kanser aşısı üzerinde çalışıyorlar. Yani bunun anlamı şu. Koronavirüsle ilgili defteri kapattılar. Kalan sağlar bizimdir, ölenlere Allah rahmet eylesin bakış açısından başka bir şey değil. Ne hikmetse insanlar bu kadar ciddi bir konuda iddialarda bulunuyorlar ancak hiç kimse karşılarına çıkmıyor ve yine ne hikmetse hiçbir sorumlu yok. Dönemin başbakanı olan Merkel ortada yok. Dönemin Sağlık Bakanı olan kişi ortada yok. Şu anki Almanya Sağlık Bakanı'nın yapmış olduğu açıklama var. Kendisi bu durumu itiraf etti. Bu aşı firmalarının hiçbir şekilde taşın altına ellerini sokmadığını, insanların pek çoğunun rahatsızlık yaşadığını ve bu insanlara ömürlerinin sonuna kadar tazminat ödendiğini, maaş bağlandığını, emekli edilmek zorunda olduğunu ve devletin de bu yükü kaldırmak zorunda olduğunu ifade ediyor. Yani bir diğer ifadeyle Sağlık Bakanı şunu söylüyor. Bu sıvılara bağlı olarak insanların sağlıklarında ciddi sorunlar var ama hiç kimse taşın altına elini sokmuyor. Türkçesi bu. Şimdi değerli izleyicilerimiz, her ne hikmetse Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci bu sıvıların piyasaya çıkmasından önce her gün televizyonlara çıkıp konuşuyorlardı. Bizim sıvımız şu kadar koruyor, bu kadar koruyor diyorlardı. Yine diğer aşı firmaları da AstraZeneca ya da diğer firmalar da çıkıp sürekli olarak bizim aşımız da şu kadar koruyor diye birbirleriyle yarışıyorlardı. Ne zamanki devletlerle anlaşmaları yaptılar ve gördük ki ondan sonra ortadan kayboldular. Bu kadar önemli ciddi problemler varken ortada, bu kadar ciddi iddialar varken hiçbir kuruluşun çıkıp açıklama yapmamasının bir diğer anlamı şu.
Başınızın çaresine bakın, bizden bu kadar demek. Kıymetli izleyicilerimiz, Dünya Sağlık Örgütü de bu konuyla ilgili olarak hiçbir olumsuz görüş beyan edilmesini istemiyor. Olumsuz görüş beyan edilmesi halinde insanları cezalandırıyorlar arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi sözün özü şu. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci açısından bu defter kapandı. Şu anda sağlıklarıyla ilgili milyonlarca insan sorun yaşıyor. Avrupa'da, dünyanın pek çok noktasında insanlar dertlerine derman arıyor. Sadece bir örnek vereceğim. Bakın. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Sadece ben kendi çevremde genç yaşlarda pek çok kişinin beynine pıhtı attığını, felç geçirdiğini ve vücutlarında arazlar kaldığını söyleyebilirim. Pek çoğu benim tanıdığım insanlar. Bu kadar yoğun bir şekilde felç geçirme, inme ya da pıhtı atma vakası siz hayatınızda hiç gördünüz mü? Duydunuz mu? Beni izleyen doktorlara da buradan sesleniyorum. Ey sevgili hekimlerimiz, özellikle kalp ve damar hastalıkları uzmanları olan hekimlerimiz, siz bu kadar yoğun bir şekilde hasta baktınız mı? Meslek hayatınızda bu kadar çok hasta size şikayete geldi mi? Nerede yaşıyor olursanız olun, bu koronavirüs öncesi ya da koronavirüs sonrası diye kıyasladığınızda nasıl bir tabloyla karşılaşıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen videonun altına siz de görüşlerinizi yazınız. Kıymetli izleyicilerimiz, insanoğlunun hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Doktorlara tabii ki gidin, sağlıkçılara tabii ki gidin. Ancak sağlıkçıların da eleştiriye, doktorların da eleştiriye, Dünya Sağlık Örgütü'nün de eleştirilere açık olması gerekiyor. Siz her meslekten insanları eleştiriyorsunuz değil mi? Ama doktorların ne hikmetse büyük bir dokunulmazlığı var. Ben doktorların yaptığı işe saygı duyuyorum. Ayrı bir şey. Ben mevcut durumu anlatmaya çalışıyorum. Doktorlar yanlış yapamaz mı? Doktorlar insan hayatıyla oynayamaz mı? Bütün doktorlar aynı mıdır? Doktorların hepsine şu emir verildi. Bakın, Türkiye'den bir örnek vereyim. Koronavirüs ilk çıktığı zaman sıtma ilacı vardı. Bu sıtma ilacından günde işte 5 tane içeceksiniz diyorlardı. 1-2 ay geçti. Arkadaşlar dediler ki bu ilaçları kesinlikle kullanmayın dediler. Sonra 3-5 ay geçti. İnsanlarda pek çok hastalıklar baş gösterdi. Bu kullanılan ilaçların aslında faydalı olmadığı ortaya çıktı. Bu ilaçları kullanan insanların ne günahı vardı? Siz insanların sağlığı üzerinden deneme, yanılma yapmadınız mı? Profesör Doktor Uğur Şahin'in bulmuş olduğu bu sıvılar, bu aşılar Avrupa İlaç Ajansı olan EMA tarafından çok acil bir şekilde onaylandı. Peki bu aşılar bu kadar kısa bir sürede onaylanmalı mıydı?
Hangi aşıya bu kadar acil bir şekilde onay verildi dünyada bugüne kadar? Tüm bu yaşananları ortaya koyduğumuzda şöyle bir tablo çıkıyor. Şöyle bir soru sormamız lazım. Bu bir plan mıydı? İnsanlar bilerek ve isteyerek bu senaryoda figüran olarak oynatıldı mı? Bu senaryoyu kim yazdı? Maske ile ilgili pek çok spekülasyon var, değil mi? Maskenin aslında takılmaması gerektiğini ifade eden doktorlar var. O dönemde maskesiz sokağa çıkamadı insanlar. İnsanların iş yerleri kapandı. İnsanlar maskesiz bir şekilde, aşısız bir şekilde uçağa bindirilmedi. Tamamen evlerine hapsedildi. Sorumlu kim? Kimse yok. Şimdi diyorlar ki maske takılarak insanların bağışıklık sistemi zayıflatıldı deniliyor. Şimdi doktorlara da bir şey söylemek aslında doğru değil. Niye biliyor musunuz? Doktorlara birileri bir emir veriyor, diyor ki bu işin tedavisi bu, bunu yapacaksın kardeşim diyor. Bunun dışında sana gelen olursa kapı dışarı et diyor. Şu an Almanya'da aile hekimlerinin yapmış olduğu işte bu arkadaşlar. Bununla ilgili olarak sizler neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak sizler de görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bunun yanı sıra bir hatırlatmada bulunacağım. Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka abone olarak siz de tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.